Maçın hakemi Portekiz Federasyonu'ndan Yorado. İlk dakikalarda Fenerbahçe'nin göz ardı edilen bir penaltı pozisyonu var. Ve 9. dakikada hakem penaltı noktasını gösteriyor ekranlara gelen bu pozisyondan sonra. Hanuş'la 1-0 öne geçiyor Sigma Olomouc Fenerbahçe karşısında. Ve 12. dakika Kervin golü. 2-0. 34. dakikada Barborik durumu 3-0 yapıyor. Fenerbahçe'de defansta büyük hatalar var. Novak'ın ortası, Aykut'un mükemmel vuruşu 38. dakikada fark 2'ye iniyor. 3-1. Karşılaşmada ikinci yarı 51. dakika Maroşi ile durum 4-1. Maçın 41. dakikasında İsmail kırmızı kartlı oyun alanının dışında, 73. dakikada Gerson, 74'te Hakan oyun alanının dışına çıkartılıyor Portekizli Yorado tarafından. Fenerbahçe 8 kişi kalıyor. Ve 76. dakikada Piala durumu 5-1 yapıyor. Artık son dakikalar. Badura 6-1. Oğuz topu çıkartmak istiyor. Dakika 90. Hanuş maçın skorunu belirliyor. Sigma Olomouc Fenerbahçe'yi 7-1 yeniyor.